Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Bugün lise matematik öğretmenliği sıralamaları nereye kadar gelir, puanlar nereye kadar gelir, hangilerinin ihtimali, atama ihtimali yüksek, kimlerin kritik bölgede olduğunu, atama ihtimallerini, riskli olduğunu, ders çalışması gerektiği üzerinde duracağız. Yani sizlerden birçok soru gelmişti bununla ilgili. Vakit kaybetmeden geçelim arkadaşlar. Öncelikli olarak birinci olan kişinin 92,48 puanla sözlü puanının da 92 olduğunu görerek İstanbul Ataşehir TEP Ataşehir Anadolu Lisesi'ne atandığını görüyoruz. Daha sonra sözlü puanlarına bakacak olursak arkadaşlar 91, 91, 2 tane 91 var. Daha sonra 1 tane 90, daha sonra 89'a inmiş, 88. Gördüğünüz gibi genelde yine İstanbul, Antep, Urfa tarafları ağırlıklı. 86. Yani bu atamada arkadaşlar 733 kontenjan verilmişti bildiğiniz üzere. 85'lere yine bakalım. 84, 83, 82. Yani yığılma nerelerde olmuş? Bir bakalım arkadaşlar. 81, 81'de evet. 81'de diğerlerine göre fazlaydı. 80'e bakalım. Puan aşağı geldikçe tabi yığılmalar da artıyor. Evet, 80'de de var yine arkadaşlar. 79'a bakalım. Evet, 79'da diğerlerine göre daha da fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 79'da bir hayli fazla. 78,52 en son atanan arkadaşın puanı 79'a yuvarlanmış. Bundan sonra muhtemelen 78,5'un altına gelecek ve 78'e yuvarlanacaktır. Ama şu an için en çok 79. sırada olduğunu görüyoruz. Tabi 78'in de bir bu kadar 79'dan fazla olabileceğini düşünüyorum ben. Puanlarınızı ve sıralamalarınızı yazarsanız arkadaşlar en azından tüm arkadaşlarımız faydalanmış olur, öngörü yapabilmiş oluruz bu konuda.
Son kişi de bakalım Van Başkale, Başkale Aşağı Çaldıran Anadolu Lisesi'ne atanmış arkadaşlar 79 puanla. Onun üstündeki arkadaşımız yine 79'da Ağrı Eleşkirt'e, daha sonra Van, Van, Van. Genelde Doğu Anadolu, Güneydoğu ağırlıklı ve İstanbul ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar biz analizimize, karnemize bakarsak lise matematik öğretmenliğinin son atamada 733 kontenjan verildi malumunuz. Matematik lise öğretmenliği 14.858, yaklaşık 15.000 mezunu olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak 15.000 mezunu var. 20.000 okul öncesi hariç atama verildiğinde ne demiştik arkadaşlar? Matematik %4, %5 civarında bir kontenjan alır demiştik. Bu da ne yapıyordu? 20.000'de arkadaşlar 800 bin civarı bir atamaya denk geliyordu. 733 son atamada lise matematiğin aldığı kontenjandı. Minimumdan garanti olarak hesaplamak istersek biz bunu 800'ü alalım arkadaşlar, minimum değerini. 1533. sıralara kadar geleceğini düşünüyorum ben. Buraya, bu sıraya kadar olan arkadaşların atanma ihtimaline yüksek görüyorum arkadaşlar. Yani şuraya da yazayım. Bu kısımdakilerin arkadaşlar yüksek. Yüksekten sonra arkadaşlar maksimum değer verildiğinde orta derece diyebileceğimiz atanma ihtimalinin devam ettiği sıralamaya bakalım. 733 daha önceden verilmişti, artı 1000 de verildiğinde toplamda 1733. sıralara kadar olan arkadaşlarımızın atanma ihtimalleri arkadaşlar devam ediyor. 1733. sıraya kadar olan, yani bunu 1750'ye 1800'e yuvarlayabiliriz arkadaşlar. 1750 1800. sıraya kadar atanma ihtimali devam ediyor. Peki 1800 ve altı ne yapacak? Arkadaşlar 1800 ve altında olan arkadaşlarımızın ders çalışmaya başlamaları gerekiyor. Bu arkadaşlarımızın kritik alanda olduklarını ben söylemek istiyorum. Kritik alandalar. Mesela 2000. Sıradayım diye bir arkadaşımız yazmıştı. Ona da söylemiştim kritik alanda olduğunu. Ders çalışması faydasına olacaktır bu kişilerin. Çünkü sınava da az kaldı. Yani çok kritik bölgeler buralar. Gelme ihtimali birazcık daha düşük olarak görüyorum. Bu arkadaşlarımız ders çalışırsa, beklentileri düşük tutarsa kendileri için daha verimli, olumlu, faydalı olacağını düşünmekteyim. Yine puanlara bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar elimizde veri olmadığı için en azından birçok kişinin sınav puanına ulaşamadığımız için en sağlıklı puan ve sıralamayı siz yorumlara yazarsanız en azından hangi puana kadar düşeceğini herkes kestirmiş olur. Burada bakalım arkadaşlar puanlarına, atamalara. Matematik öğretmen 2017 Temmuz'da 87'de kaldı, 343 atama oldu. 2018'de 400 atama oldu, 84'te kalmış sözlü puanı. 2019 Şubat'ta 503 ve 83 puanla kalmış. Ama yıllık olarak baktığımızda 601'de yapılmış, yani 1100 yapar bu. 81'e düşmüş puan. Şu anda arkadaşlar 2020 Ocak'ta 501 atamada 79 puan. Akabinde 498 alınmış, 78'e düşmüş yıllık olarak. 500 500 daha yine 1000 civarında. Yine arkadaşlar 2021 Mart'ında 1004 alınmıştı. 78 puana düşmüştü. Yani şuraya bakarsak arkadaşlar genelde 1000 civarında alınmış. Yani son 4-5 yıldır böyle bir değerlendirme yapacak olursak son yıllarda iyi gidiyordu. Bir artış vardı. En azından 2017 Temmuz'da 343 yani 87 puanlarda 10 puan düşüş göstermiş arkadaşlar. 78'e kadar geliyor. En azından 3-4 yıldır iyi giden bir grafik varmış.
Burada arkadaşlar 78'e düşmüş. 1004 kişi atandı. Burada en son atamada bildiğiniz üzere 733 atama sayısı, puan da 79'da kaldı. Ben yine arkadaşlar dediğim gibi 800 ve 1000 arasında bir atama sayısı bekliyorum. 20.000 okul öncesi hariç atama verilirse, yani lise matematik için arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela okul öncesi dahil 20.000 olduğunda ne olur? İşte 14-15 bin diğer branşlara verilip 5-6 bin okul öncesine verildiğini düşündüğümüzde yine arkadaşlar yani lise matematik ihtiyaç devam ediyor. Yine 700-800 civarında bir atama alacağını düşünüyorum. Bu şekilde de soran arkadaşlar olmuştu. Onlara da söylemiş olalım. 3600 ile beraber lise matematik branşında yine bir rahatlama olacak. Kontenjanların artacağını düşünüyorum ben. Arkadaşlar hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Abone olmayı ve beğenmeyi